Faydalı olmak, yapabileceğinin en iyisini yapmak, çalışkan olmak, şirketin kültürü demek o, ailenin kültürü demek.
Bugün ülkemizde de dünyada da sekseninci yılına ulaşmış kurum sayısı çok az. Hele hedefini iki yüz yıl ve ötesi diye koymak bugün için zaman ötesinde bir hedefleme diye düşünüyorum. Ama Borusan buna niyetlendi.
Önümüzde bir hedef var. İçini birlikte dolduracağız. Çalışanlarla, hedefte birlikte yol almak önemli olan o.
Onlardan devraldığımız gün hani daha iyi bir şekilde bunu e, biz devrederken bırakıyor olmak, daha fazla insana güvence verebiliyor olmak, daha fazla insana bir şekilde de fayda sağlayabiliyor olmak. Üçüncü nesil olarak sorumluluğumuzun bu olduğunu düşünüyorum.
Dedem seksen yıl önce sanayicilik anlamında bir fırsat görüp onu değerlendirmiş ve sanayici olarak Borusan'ı kurmuş. Fakat bugün baktığımız zaman bu değeri yaratabilecek çok farklı sektörler var. Bizim payımız ne olacaksa o konuda etkileşim yaparak daha iyi bir noktaya ve daha iyi bir seviyeye çekmek istiyoruz.
Borusan'la ilgili gelecek hayalim etkili büyümek. Şu an on dört binin üzerinde çalışanımız var ve daha çok hayata dokunmak istiyoruz. Daha büyük başarılara beraber imza atmak istiyoruz. Açıkça söylediğimiz bir hedefimiz var. Bu da iki yüz yıllık bir şirket olmak.
Daha kendi halimizde bir aileyiz. Aile buluşmalarında bir araya gelince çok bence samimi ve hani sevginin, paylaşımın çok yüksek olduğu buluşmalar var. Aslında biz altı kuzen olarak hepimiz farklı alanlarla ilgiliyiz ve farklı hedeflerimiz var. Dolayısıyla aslında birbirimizi de tamamladığımızı düşünüyorum bu açıdan bakınca.
Yani miras sadece içine doğduğun bir şey değil. Bence hak etmen gerekiyor, çaba sarf etmen gerekiyor. Ve bunu dedemizden öğrendik ve yani bunu Borusan'da da, Borusan grubunda da görüyoruz ve umarım görmeye devam ederiz yani.
Kendi yapabildiğimiz ve sevdiğimiz işlerde bunu biz de öğrendik ve yapmaya çalışıyoruz. Hep getirmeye çalışıyoruz buraya da. Kendi bölgelerimizde, alanlarımızda.
Hepsi çok farklı, çok çeşitlilik var. İlgi alanları ve yetenekleri farklı. Sevgi var aralarında, buna inanıyorum.
Aile içinde bir ahenk olması lazım. Şirketler de iyi yönetilmesi lazım. Bunu başarırsak ki o zaman iki yüz yıl sonra varız.
Borusan pek çok sektörde lider bir şirket Türkiye'de. Siz de bu şirketin liderisiniz. Liderlik sizin için ne anlama geliyor? Nedir liderlik?
Liderlik bana göre etrafına heyecan veren, onlara yol gösteren, bir açıdan onları gelecekte yaşatabilen, geleceği görmelerini sağlayabilen bir kişilik. Motive edip ileride ne olabileceğini, vizyonunu ortaya koyup tabii onların da katkısıyla
Ben iki bin altı yılında Borçelik şirketimize genel müdürü olarak atandığımda Yönetim Kurulu Başkanımız Ahmet Kocabıyık beni çağırmıştı. Sohbetimiz esnasında bana ilk sorusu şu oldu. Senden sonra Borçelik'in genel müdürü kim olur? Bunu düşünmeni, tasarlamanı, bu arkadaşları geliştirmeni ve yönlendirmeni istiyorum demişti. Benim açımdan Borusan'ı ve Borusan'ın sürdürülebilirliğini bundan daha güzel anlatabileceğim bir anekdot ben henüz daha yaşamadım.
Siz bu konuda iki kitap yazacak kadar tecrübeli bir yelkencisiniz. Fırtınalı denizlerde tekne kullanmakla büyük bir şirketi yönetmek arasında paralellikler var mı?
E, yönetim bir takım işi. Yelken de bir takım ve takım olmanın tek bir tarifi var bence. Birbirine güvenen insanlar grubu. Eğer sizin takımınız birbirine güveniyorsa her işi yapar.
Borusan Grup sekseninci yılını kutlarken aslında gözünü çok daha ötesine dikmiş durumda. iki yüz yıl ve ötesini hedefleyen bir yapıyla karşı karşıyayız. Biraz bunu anlatır mısınız bize?
Borusan kurucusu ile tüm hissedarları ile önce insan diyen bir kurumdur. Kurucu değerlerini Borusan'ın kuruluş hamurunun içerisine katmıştır. Borusanlar olarak biz de bu ortam ve bu kültür içerisinde yetişiyor. Borusan'ı iki yüz yıl ve ötesine taşımak istiyoruz. Bunu yapmanın en önemli kriterleri bir şeye inanmak ve istemek. Ondan sonra da tüm paydaşları bu hedefin çevresinde toparlayabilmek. Bizim de bugün için üzerimize aldığımız görev bu.
Çok sağlam adımlarla gidiyor Borusan. Asım Bey profesyonel idareye inanırdı. Yani kurumsallaşmaya en inanan insanlardan biriydi Asım Bey.
yüz yıllık genç bir cumhuriyet, o yüz yıllık genç cumhuriyet içerisinde seksen yıllık bir Borusan grubu e, ve önemli bir yer edinmiş, itibar edilmiş. Sadece Türkiye'de değil, dört kıtada, birçok ülkede on binlerce çalışanıyla çok önemli bir yer edinmiş olan bir grup için bu vizyonu konuşmayı arzu etmek bile bence başlı başına önemli bir konu.
iki yüz yıllık bir hedef koyduk kendimize. Ailenin kontrolünde bu iki yüz yılı düşünüyoruz. Yani aile de büyüyor. Nesiller farklılaşıyor. Nesillerin düşünceleri farklılaşıyor. İstekler, arzular değişiyor. Hep aynı değil. Dolayısıyla aile içinde bir ahenkli bir ortam olması en önemli konu bence iki yüz yıla varabilmek için.
Nasıl bir ilişki var buradaki çalışanlarınızla aranızda? Siz onlara liderlik mi ediyorsunuz? Fikir mi veriyorsunuz? Patronluk mu yapıyorsunuz? Nedir tam buradaki pozisyonunuz sizce?
Ya ben bu ailenin bir parçasıyım. Ben burayı bir aile olarak görüyorum. Çünkü zamanında kendi ailemden daha fazla zaman geçirdiğim bir birlikteliğimiz oldu. Ee, çalışanların çoğu da benimle birlikte başladı diyebilirim. Ee, ekibin çoğu. Birlikteliğimizden onlara bir şey kattım ama e, birlikte yolculuk yaptık.
Geleneklere olan köklü gruplar yeni sektörlere girme konusunda kimi zaman temkinli olabiliyor. Borusan bu konuda nasıl?
Bütün Borusanların gönülden bildiği bir kavram vardır, kazanılmış dersler. Ve bu yeni sektörlere girerken çok önemli bir kavram oluyor bizim için. Borusan gibi köklü gruplar büyük yatırımlar yapmadan ve yeni sektörlere girmeden temkinli davranabiliyorlar. Ben aslında buna soğukkanlı olarak bakıyorum. Bu sayede Borusan aslında temkinli davranarak pek çok senaryoyu çalışmış oluyor ve çok daha kapsamlı bir bakış açısıyla bu yatırımı yapıyor.
Yani birebir bizim kendi işlerimizden ziyade Borusan'ın bulunduğu sektörlerde değer yaratabilecek, bizdeki know-how'ları aktarabildiğimiz, bizdeki bilgiyi, bizdeki e, yılların seksen yıllık bir hafızayı değer yaratarak katabileceğimiz iş modellerine girmeyi planlıyoruz. Mobilite, enerji, dönüşüm ekonomisi, bu tip şirketlere yatırım yaparak oradaki değerleri ve gelecekte daha güzel bir dünya yaratmak için ve sürdürülebilir bir gelecek için inşa etmekte payımız olsun istiyoruz.
Üçüncü nesil olarak da bizden önceki dedemin ve ikinci neslinde özellikle değerlerini, aynı değerlere sahibiz. Aynı şekilde Borusan grubunda çalışanlarımız da aynı değerlere sahip. Yaklaşık on dört bin çalışanımız var ama çarpı dört olarak bakıyorum buna. Çünkü her birimizin evinde de ailemiz var. Yani aslında Borusan ailesi dediğimiz zaman tüm çalışanlarımız ve tüm ailelerini kapsıyoruz. Büyük bir topluluk. Hatta onunla da sınırlı kalmayıp aslında bir dünya vatandaşı, bir dünya üzerinde yaşayan bir canlı olarak her canlıya dünyadaki sorumluluğumuz olduğuna inanıyorum. Üçüncü nesil olarak tabii ki biz farklılaşıyoruz diğerlerinden belki. Çünkü içinde bulunduğumuz ortam çok farklı. Onlardan devraldığımız gün daha iyi bir şekilde bunu biz devrederken bırakıyor olmak, daha fazla insana bir şekilde de fayda sağlayabiliyor olmak. Üçüncü nesil olarak sorumluluğumuzun bu olduğunu düşünüyorum.
Borusan çok profesyonel bir şirket. Bir işi yönetebilmek için gerekli olduğunuz her türlü sistemi size, bütün şirketlerine, bütün herkese öğreten, güven duyabileceğiniz, adil, çok ileri görüşlü, kurumsal bir şirket. Borusan bunun için en iyi okul, en iyi üniversite, Çok güvenebileceğiniz, rahatla çalışabileceğiniz sıcacık bir yuva.
Piyasanın tamamına hakim bir bayi ağı var ama rakamsal olarak çok bir bayi ağı yok diğer rakiplerimize göre. Bunun nedeni de Borusan'ın bayisi olmak demek, bulunduğunuz şehirde, bulunduğunuz lokasyonda yaptığınız ticaretle güvenilirlik ve insanların size bakış açısı. Bizim en büyük e, bu yönde devam etmemizin sırrı bence iki firmaların hem bayi kanadında hem Borusan kanadında piyasada sevilmesi, ilkesi ve güvenilir olması.
Özellikle Borusan'ın değerlerini tanımlama ve o değerlerine sahip çıkma açısından çok özel bir yeri olduğunu düşünüyorum. Bu bankacılık açısından, bankacılık açısından çok önemli. Onun için Borusan gibi bir kuruma, bir gruba birçok banka iş yapmak için teveccüh eder, yaklaşır.
Benim ilk iş yerim. Yani ben iş hayatına Borusan'da atıldım. Orada sigortalı oldum. Bana bir güven veriyor. Yani ben gururla söylüyorum Borusan'da çalıştığımı. İki kız çocuk babasıyım. iki bin dört yılında Borusan'ın altmışıncı yılında ilk büyük kızım dünyaya geldi. Şimdi Borusan'ın sekseninci yılı, kızım yirmi yaşında İzmir'de hukuk fakültesinde okuyor.
Bir işin başında Borusan geçiyorsa bu sonrasında ister Borusan Boru olsun, ister Borusan Otomotiv olsun, ister Borusan Lojistik, Borusan'ın tüm iş sektöründe olsun. İnsanların bu isme karşı her şeyden önce bir güveni var.
Bu zaman içerisinde ben de çalıştığım gruplarda bu ilişkiyi sadece kişiler bazında değil, Borusan'ın itibarı, piyasaya vermiş olduğu güven, bu anlayış ve bu değerlere sahip çıkmayla beraber anılması önemli bir olay.
Bir şirketteki en değerli şey nedir? İnsanlardır. Bir şirketi var eden de insanlardır. O şirkette emek sarf eden herkestir diyebilirim. Borusan grubu içinde çalışanları ve her bir birey çok değerlidir. Sadece Borusan grubu içerisinde değil, ülkemizdeki, dünyadaki her bir birey çok değerlidir.
Borusan'ın olmak benim için bir ayrıcalık. Bir yardımın olduğu zaman gidersin yetkililere, büyüklerimize anlatırsın derdini, yardımcı olurlar, yardım ederler. Ben geçinemez konumundaydım, İşlerim de bozuktu. Borusan'a girdim, işlerimi de toparladım. otuz seneden beri bir tane üstümdeki yönetici bana bir kötü laf söylememiştir. Aile ortamı gibi, Allah razı olsun.
Subsan'a ilk başladığımda ortaokul mezunuydum. Küçük kızım ilkokula başladığı zaman biz de eşimle beraber liseye yazıldık. İş, ders çalışma ikisini bir arada yürüttüm. dört senede mezun oldum. Yönetim de yine destek verdi. Vardiya değişimi, izin konularında. Lise bittikten sonra bana bir güven geldi. Üniversiteye hazırlandım. Dershaneye gittim hafta sonları. Kazandım. Borusan'ın iş sağlığı ve güvenliğine verdiği önem etkili oldu. Erzurum Atatürk Üniversitesi İş Sağlığı ve Güvenliği ön lisans programını kazandım. Üniversiteyi de bitirdim. Şu anda iş güvenliği teknikeriyim.
Aslında her günüm güzel geçiyor benim Borusan'da. Çünkü her gün farklı şeyler öğreniyorum. Bu sektörde yeniyim. Çok fazla öğreneceğim şey var. Ama en güzel günüm türbüne çıkmak. Çok heyecan vericiydi benim için. Çekingem vardı, korkularım vardı. Ama Borusan'da cinsiyet eşitliği anlayışı var. Ya benim bu tabularımı tamamen yıktı. Ben Borusan'a girdiğimde hiçbir şekilde çekinmedim. Çok kolay adapte olabildim.
Cinsiyet eşitliğine önem veriyoruz. Bunun için çok emek sarf ediyoruz. Borusan grubu içerisindeki bu farkındalığı arttırmak, aynı şekilde ülkemizde de bu farkındalığı arttırmak istiyoruz.
Borusan'da bir kere kadın erkek diye bir ayrım asla hiç görmedim ben. Borusan'da da elemanların en azından yüzde ellisi her zaman kadın oldu. Kadına çok saygılı bir kuruluş.
Biz Borusan Eşittir platformunda önce toplumsal cinsiyet eşitliğine odaklandık. Harika işler yaptık. Oralarda önemli merhaleler kat ettik. Eminim ki eşitliği sadece toplumsal cinsiyet eşitliği değil, çok farklı alanlarda her açıdan değerlendirebilirsiniz bunu. Daha da geliştirecek ve yaşatacak ortamları kurmak için hep beraber çalışacağız.
Sürdürülebilirlik şu an çok konuşulan bir kavram son yıllarda özellikle ama bu aslında Borusan grubunun ve ailemin çok daha önceden benimsediği bir kavram. Bunu bir yaşam tarzı haline getirdik. Şirketimizde de bunu aynı şekilde çalışanlarımıza aşılamaya çalışıyoruz bu bakış açısını. Dünyada yaşadığımız yaşamı devam ettirmek istiyorsak birçok şeyi değiştirmemiz gerekiyor ve bu bakış açısıyla bakarak değiştirmemiz gerekiyor. Borusan grubunda da biz iklim, insan ve inovasyon olarak üç I ile bunu takip ediyoruz. Her alanda da çalışmalarımız var. Sanayi grubuyuz, sanayi üretimleri yapıyoruz. Bu yüzden çevreye verdiğimiz zararı minimize etmek ve mümkünse de hatta bunu nötrlemek için uğraşıyoruz.
Ben bu Borusan'ın bu konudaki hassasiyetini bir örnekle aslında e, anlatmak isterim. Kıyıköy R E S santralimizde o santral bir kuş göç rotasında değil. Fakat o santral işletmeye geçtikten sonra orada yarasa ölümleri tespit ediliyor. Bu durumu mitige etmek için otomatik bir mekanizma tasarlanıyor. Bu rüzgarın yönü, rüzgarın hızı, günün saatine göre aslında türbinlerin üretmesi gereken vakitte yarasalara e, negatif bir etki yaratmaması için türbinler üretimini durduruyor. Bunun üzerine ek olarak e, Türkiye'de bir ilk örnektir. E, bir rüzgar santralinde kuş gözlemcilerimiz var. Bu gözlemciler kendi ekipmanlarıyla görsel olarak sahada çalışıyorlar ve bu mekanizmanın normalde tetiklenmediği ama tetiklenmesinin faydalı olacağını düşündüğü anlarda kumanda merkezimizi arayıp üretimi durdurabiliyorlar. Böylelikle aslında hem yarasaları kurtarıyoruz hem de dolaylı yoldan pek çok daha hayatı ve canlıyı koruyoruz.
Bu kurumda çalışmaya başladığımdan bugüne çok uzun süre geçmesine rağmen hiç aynı kurumda çalışıyormuşum gibi hissetmedim. Hep daha büyük, daha güzel, daha kapsayıcı, çalışanları ve kurumu daha ileriye götürecek projelerin içerisinde yer aldım ve bu bana çok iyi hissettirdi.
Bu da benim bu devamlılığın ve sürdürülebilirliğin arkasında yatan en büyük itici güçtür diye düşünüyorum.
Üçüncü nesil olarak pek çok değişimi deneyimleyeceğimizi düşünüyorum. Yeni bir çağı göreceğimizi düşünüyorum. İş gruplarımızı sektörlere adapte edeceğimizi düşünüyorum.
Yeniliklere her zaman açığız. Yeni iş kolları olsun, dünyaya fayda sağlayacak iş kolları. Yani ben fayda tarafına çok önem veriyorum. Gelecekte de bir ticari bir faaliyetin hayatta kalabilmesi için yani bugünden farklı olarak daha farklı bakması gerekecek ve dünyaya faydalı olan şirketlerin ileride hayatta kalabileceğine inanıyorum.
Borusan Kocabıyık Vakfı'nın merkezindeyiz. Zeynep Hanım, İstiklal Caddesi'nin üzerinde belki de en hareketli noktasında vakfınızın merkezi. Bir kere şahane bir bina. Vakıf tabii BİFO'dan ibaret değil. O üç ayağından bir tanesi. Bir contemporary müze var, bir de eğitim ayağı var. Bu haliyle vakfın neye hizmet ettiğini söyleyebiliriz.
Vallahi Türkiye'nin çağdaşlaşması yolunda hizmetimiz, çağı yakalaması. Çünkü eğitim, kültür ve sanatla çağı yakalayabiliyoruz. doksan iki yılında Asım Kocabıyık Eğitim Vakfı olarak başladı vakfın yolculuğu. iki bin yedi yılında ise biz eğitim, kültür ve sanatı bir çatı altında topladık. Adını da Borusan Kocabıyık Vakfı olarak değiştirdik.
Borusan sanata çok yakın bir kurum ve sanatın toplum gelişmesindeki rolüne gönülden inanan bir kurum ve aile. Asım Bey ve Borusan İ K S V'nin daha birinci günden itibaren en önde gelen destekçileri. Sadece İ K S V'ye verdikleri destekle değil, Borusan Contemporary var, Borusan Kocabıyık Vakfı'na bağlı kurumlar var, Borusan Sanat var. Tabii Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası'nı biliyoruz. Uluslararası düzeyde başarılara sahip önemli bir sanat kurumu.
Ben orkestrayı kurarken doksan üç yılında kurdum. Kurarken böyle üretimle orkestrayı böyle biraz benzettim birbirine çalışma şeklini. Üretimde de böyle sıfır hatayla üretim yapıyorsunuz. Orkestrada da en ufak bir hata hemen belli oluyor. Dolayısıyla Borusan işini iyi yapar ve topluma faydalı bir kuruluştur. Bu algıyı ikisi de güçlendirdi bence.
Asım müzik severdi zaten yani. Şeyi severdi ama mesela bir çocuklar bir müzik çalsın çok isterdi. Hani bir enstrüman çalsınlar çok isterdi. Bütün gençlere onu söylerdi. Muhakkak bir hobiniz olsun derdi. Orkestra kuruldu filan çok çok gururlandı yani. Çok isabetli bir iş oldu filan diye her zaman söylerdi.
Müzik ve çağdaş sanat kadar eğitim alanında da toplumsal fayda faaliyetleriniz var. Biraz ondan bahseder misiniz?
Yani babam eğitime daha meraklıydı. Babam bir sürü okul kurdu. Onun dışında vakıfın çeşitli eğitim konusunda bir sürü faaliyeti var.
Daha çok burs yönünde ve birebir eğitim yönünde hizmet vermeye başladık. Çok yeni bir projemiz var bu mekanda.
Çocuklarla hikaye evi projemiz var. Eğitim atölyesi yapıyoruz. Profesyonel eğitmenlerimiz onların duygularını tanıma, ifade etme, özgüven geliştirme üzerine deneyim kazanmalarına yardımcı olacak çalışmalar yapıyor. Oyunlar, çeşitli sanatın dalları, drama olabilir, müzik olabilir, resim olabilir. Bunları kullanarak çalışıyorlar.
Fayda yaratabilecek bir proje ürettik. Domates projesiydi. Toplanan parayla ilk önce okulun yemekhanesini yaptık. Sonrasında ihtiyacı olan farklı bir köy okulunun işte çatısını tamir ettirdik. Aslında amacımız burada çocuklara sorumluluk yükleyebilmek, kendi emekleriyle bir şeyler yaptığını göstermeye çalışmaktı.
İnternette Asım Kocabıyık'ın bir sözünü görmüştüm ben. Benim bu memlekete bir gönül borcum var ve ölene dek bu borcu ödemek için çalıştım diye. Hoşuma gitmişti benim bu çok söz. Ondan sonra bir etkinlikte bize bu programla alakalı bir sunum yapıldı. Alfa Staj programı hakkında. Tabii ben sunumu gördüğümde çok etkilenmiştim. Çünkü siz nerede yapmak istiyorsanız stajı, hangi departmanda, ona uygun şekilde ayarlanıyordu staj programı. Sonrasında üçüncü sınıfa geldiğimde programa başvurdum ve kabul aldım. Şu an Borusan Otomotiv'de çalışıyorum.
Yani topluma faydalı olmak Borusan'ın ana hedeflerinden biri. Yani bir, bir Borusan için bir değer faydalı olmak. Hem çalışana faydalı olmak, hem kamuya faydalı olmak, hem de aileye faydalı olmak. Her yaptığımız işte bu üçünü sağlıyorsa o işe devam ediyoruz, yapıyoruz.
Bence Borusan'ın vizyonu bir kere küresel rekabete açık, değerlerine sahip çıkan, dürüst, ilkeli, açık, şeffaf olmayı önemli kılan bir grup. Ben Asım Bey sadece iş ilişkisi açısından değil, daha sonra kendisini dinleme, fikirlerinden faydalanma imkanım oldu. Özellikle içinde bulunduğumuz şartlara, ülkenin şartlarına, değerlere sahip çıkması da son derece etkileyiciydi.
Ben Borçelik'in kapısından ilk girdiğim günden beri aslında Borusan ve Borçelik'in ülkemizin kurucu değerlerine yaklaşımını ilk günden itibaren hissettim. O zamanlar rahmetli Asım Kocabıyık, Turgut Özakman'ın kitaplarını herkese ediyordu, ediyordu. Ben o sırada o üçlemeyi okumamıştım Cumhuriyet'e dair. Dedim ben nasıl bir yere geldim acaba?
Ama Atatürk sevgisi bende de var mesela. Bizim jenerasyonda çok var. Çünkü gördük. Harp gördük biz. Yani girmedik ama bütün harp sıkıntısını çektik. Hep her zaman da yani şey olarak, laf olarak değil, bu memleket beni adam etti, benim borcum var derdi.
Memleketime borcum var derdi.
Dedemin açtığı yolda biz bu bayrağı geri devam ettirecek ve taşıyacak nesliz. Ve bu nesli bizim sorumluluğumuz çocuklarımıza aynı şekilde değerleri aktarmak. Dedemin değerlerini, Borusan'ın değerlerini aktarmak. Çocuklarımıza katabileceğimiz en büyük değerler de aslında Türkiye'nin değerleri. Atatürk'ün açtığı yolda aynı şekilde ilerlemek ve dedemin için en büyük ilham kaynağı oydu. Aynı şekilde bizim için de dedemiz.
Çok uzun bir hikaye. Ahmet ilkokuldaydı. Borusan, boru. Yani şimdiki boru fabrikası şeydeki kuruldu. Ondan evvel ufak bir atölye gibi bir yeri satın aldılar. Orada yapılıyormuş boru. Sabah erkenden gider, akşam da saat altıdan evvel, yediden evvel eve gelmezdi.
Çok zor tabii o zaman iş yapmak. O zaman bilgi yok. Ancak pazarda duyduklarınız, gözlediklerinizle hareket edebiliyorsunuz. Epey bir zorluk çekmişler dolayısıyla. Yani işi öncelikle üretim safhasına taşıyabilmek için bayağı bir zorluk çekmişler. Çünkü o zaman her şey bir de izne bağlı. Çetrefilli bir zaman.
Evet, bir de kaynak sorunları da var. Sermaye dünya üzerinde bu kadar hızlı dolaşamıyor. Para da kıt bir yandan. O da ayrı bir zorluk, öyle değil mi?
Tabii ithal etmek için dolar gerekiyor o zaman. Nasıl bulacaksınız o doları? Yani bir ara hatta fındık ihraç etmişler. Fındıktan gelen dolarla demir çelik ithal etmişler.
İhracatla olmayacağını anladı. Biz de bir şey yapalım yani memlekette. Bu boru işi devam etti. Ondan sonra başka şeyler de çıktı. Çalışmayla, azimle ilerlendiğini gördüm.
elli sekizde başlanmış küçük bir üretim tesisiyle Halkalı'da. Çok kısa zamanda daha büyük bir yere ihtiyaç duyulmuş. O zaman Halkalı'da bir fabrikanın temeli atılmıştı. Ben de oradaydım, hatırlıyorum, çocuk ufacıktım. <laughs> Herhalde o, o bir dönüm noktası tabii Borusan için. Yani ticaretten sanayiye geçmek önemli bir dönüm noktası.
Asım Bey babamın çok yakın dostuydu. Aralarında sevgiye, saygıya dayanan çok yakın bir ilişki vardı. Çok benzer görüşleri olan insanlardı. Cumhuriyet idealleriyle yetişmiş iki öncü sanayici. İkisi de büyük Atatürk hayranı. Türkiye'nin çağdaş uygarlıklar düzeyini aşmasının Atatürk ilkeleri Benimsenmesiyle gerçekleşebileceğine inanan, bu yolda büyük bir iyimserliğe de sahip, ülkenin geleceğine çok büyük iyimserlikle bakan ama hayalperest olmayan, Türkiye'nin sorunlarını da çok iyi bilen, teşhisler koyan ve bunlara çareler arayan insanlardı.
Çok iyi bir insandı, cesurdu. Ben onu tanıdıktan sonra şirketi kurdu. Dostluğumuz rekabetten ziyade sağlıkla ilgili geçti. Beraber check-up olurduk. Ben ondan daha evvel kalp ameliyatı geçirmiştim. Hiçbir şeyimiz yoktu yani e, rekabet edecek şeyimiz yoktu. Asım Bey düzgün bir insandır yani.
Ali Bey, e, Koca Bıyıklarla Vahapzadeler arasındaki Borusan Otomotiv'deki ortaklık tam kırk yıl önce başlamış ve kesintisiz bir şekilde bugüne kadar gelmiş bir ortaklık. Nasıl başlamış bu hikaye?
Ailelerin tanışması Mehmet Hamedi'nin Zeynep Kocabıyık'ın evlilik hazırlıkları sırasında oldu. Asım Bey babamı davet etti. Holding'de bir toplantı vardı. Asım Bey babama nasıl yardım edebileceğini soruyordu. Avukat lazım mı? Başka işler için yardım gerekiyor mu? O arada Ahmet çok vizyoner birisi olduğu için Asım Bey'e şey demiş. Baba, ortaklık teklif etsene. Asım Bey de ortaklığı teklif etti ve babam kabul etti. Öyle başlamış her şey.
İşinden hiç bahsetmezdi ama gelen olur, bir şey olur, gelen konuşursa tabii öğrenirdim ben de ama öyle işi eve getirmezdi. Yani çalışacağı zaman yazıhane odasına giderdi. Orada sessiz sedasız çalışırdı.
Dedemiz bizim için düşündüğü meslekler değildi bunlar. Ama bizi mutlu ettiğini ve yeteneğimizi gördüğünde bundan memnun kalmıştı. Bu işi seviyor, yeteneği var ve devam edecek.
Bize mektup yazardı, ne yapıyorsunuz? Bir de geri mektup isterdi. E-mail olmazdı. Kendi el yazımla yazmam gerekiyordu.
Ya evde aslında görüştüğü arkadaşları birlikte çalıştığı arkadaşlarıydı. Aileleriyle birlikte bizim eve yemeğe gelirlerdi. Çok yakın birkaç çalışma arkadaşı vardı. İş dışında da onlarla görüşülürdü ve tabii işte konuşulurdu <laughs> bu durumda.
Üniversitedeyken bir yaz Türkiye'de geçirdim. Asım Bey'in evinde kaldım iki ay boyunca. Her sabah Asım Bey'le arabaya biniyorduk. Salı Pazarı Borusan Holding binasına gidiyorduk. Arabada sohbet ediyorduk. Akşam Asım Bey'in evinde yemek sırasında sohbet ediyorduk. Orada bir Şey denedim, ayva tatlısı. otuz yıldır buradayım, bir daha öyle bir ayva tatlısıyla karşılamadım.
Asım Bey'le çok dostluğumuz vardı. O kadar ki ben yurt dışından geldiğim zaman hep yüzmem icap eder. Vakit olmadığı zaman onun evine uğrardım. Orada yüzerdim. Bir saat, ondan sonra kendi evime giderdim. Dostluğumuz çok iyi geçti. Ümit ederim ki şimdiye kadar geldiği gibi bundan sonra da şirketi sağlam adımlarla ve profesyonel idareyle götürürler.
Bu böyle Borusan ailesi, bu sevgi bitmesin. Borusan ismini şimdiki gibi devam ettirsin inşallah.